Ya ne olur midden pikle ya. Yılın ilk retake'i kanka.
Bence bela atmamışım.
Spike yerleştirildi.
Woohoo!
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir el al. Şerefsiz dom alacağım.
Bu eli al 30k VP kanka anında. Çok ciddiydi.
Ben de dom alıyorum.
Bak beni tahrik etme.
30k bak. Ciddiyim ama.
5k.
Bir iş error verdim. Giriyorlar imdat. Nereye çıkarttı la o?
Yukarıda.
Yo. Sayda mı girdi?
Yok kanka bende.
Adam.
Spike A'da düştü.
Kanka bu adam hile.
Işınlayıcı hazır.
Bir tane daha var.
Ultim hazır.
Ya bu çocuğu ne yapıyor? Heaven'a gel.
Hadi lan.
Bir düşman kaldı.
Bela.
Bu da 4.
Atma, vurma vurma vurma.
Vurma.
Ne oluyor lan?
Aa bak onu yapma, onu yapma, onu yapma.
Yaptın, yaparsın sen. Kendine güven.
Ananı s**eyim. Sen de kanka.
Vallahi abi. Vallahi abi. Tanıma. Beni vurdular ya.
Spike B'de düştü. Bir düşman.
Şey orada. Smoke içi smoke.
Bir kere daha piklesin bak ne yapıyorum.
Helal.
Helal kızı bizi bizden.
Ananı s**eyim geliyor sanki.
Sakın heyecan yok, ananızı alın.
Ulti atarsa kır lütfen please.
I'm sorry, I don't know your language, brother.
Döndü mü lan?
Dönüyor bir.
Hadi yoluna.
Kanka oha.
Lan bir o flash'ı atmasa var ya. Koyacak herkesin de.
15 vurmuşum.
Helal kanka.
Beyler kusura bakmayın. Telefonla konuşuyorum, yeni yılımı kutluyordum arkadaşlarım. Benim askerde bir arkadaş vardı. O 5 dakikanın da kaçıyor.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Oyna.
Ha.
Vallahi hey baby.
Ama ben
Doğru info yok.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Spike yerleştirildi.
Ya yeter amık ya.
Sevle sevle.
Ayakta kalan son
Ne lan? Geldi geldi.
Kanka oğlum bir A diyorsun bir B diyorsun amına koyayım. Kanka A'ya giderken midde öldüm ya.
Ha, Heyecanlandım.
Tamam, olur da öyle yani. Abi ben
Çok korktum. Çok korktum yani. Ya oğlum 3 vurmuş.
Biraz korktum.
Ne yapsam kanka, sazımı alıp amına koyayım dağa falan mı çıksam böyle sabahtan akşama kadar türkü mü söylesem, ne yapsam ya?
Yak bütün fotoğraf.
Aa.
Kimi kaldıracaktım, ne oluyor?
O piti piti yap da kaldır. Ben de amıkmış ya.
Hadi Jet yaptı sen bunu.
Evet sonra vur.
Allah'ım beni kör et, kör!
Enerjim düştü. Böyle bir şey yok amına koyayım ya.
Hadi bakayım.
Değil ha.
Enti.
Sana bir şey diyeyim mi? İçimde bir his var. Bak sana yemin olsun 2025'te çok kötü olaylar olacak.
Şaka yapma.
Çok garip.
Allah, ciddi olamazsın.
Vallahi diyorum bak.
Kanka oysa ki geçen senelerde hiç öyle bir şey olmamıştı ya. Bu sene de olmaz kanka. Yok kanka.
Oldu amına koyayım. Bayağı bir şey olmamış ya. Ülke bölündü amına koyayım.
Dalga geçiyorum, anlamıyorum.
Ama
Baba araya aldı.
Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Kalkanına s**eyim, tamam.
Tabii efendim.
Yılın üst üste ikinci save denemesi kanka. Bunlar neyi görüyor da sıkıyorlar? Kolunu mu görüyorlar acaba?
Şeydik.
Değişik.
Aşağı yukarı.
<laughs> Aşağı yukarı.
Öldü.
<laughs> Bizim takımın infolar çok iyi ya, bitiriyor beni.
Değil mi?
Hmm.
Adamlar
B. B B B B B girdiler. Pardon ha kanka. Aa.
Kanka şu an çok kötü bir şey yaşandı bu arada.
Ne oldu?
Kola patladı da kanka.
Aa, daha kötüsü olmuştur diye düşündüm ya.
Ne Götüme mi girdi burger falan?
Burgeri çıkarttın. O da olabilir ama düşünsene burgeri çıkartıyorsun böyle daha yeni. Tutuyorsun, birazcık sıkı tutmuşsun. Tersinden düşüyor kanka burgerin köftesi. Bence bu çok daha kötü bir durum yani.
Arkadaşlar B var.
Bir daha var ha.
Ben galiba öldüm.
Aynen. Aynen. Bas oğlum. Eğiliyorum ama sen ES at tabii. Ben lurk atayım kanka. Siz A girin isterseniz. Rahat rahat takılın. Buradan birini düşürsem kafi. Cypher hala B'de. Cypher ne yapıyor oğlum?
Kanka biri arkada, Spike arkada, alo.
Ortada düştü.
Kanka yapacağım.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Bir düşman kaldı.
30. Baş şerifi var, mal oynamayı bilmiyor. Biliyormuş. Oğlum ben niye uçurum bak kendimi sikeceğim.
Jet kanka site giriyormuş gibi yapıp bizi niye fakeliyorsun?
Kanka.
Kanka adam gitti
Smoke var. Smoke var. Dash'im bitiyor ama info almak için dash'le girdim hemen çıktım ama ben base anlatmadım ne anlatacağım?
Oy. Yılın ilk agresif cümlesi.
<laughs> Vay anasını.
Spike A'da düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Beni anlayabilen var mı?
Hayır.
Ben de anlamıyorum. Normal. <laughs> Oo, takım sinirli. Başlayalım artık, bokunu çıkar. Şimdi A'ya oynasak alır mıyız? B mi oynayalım?
Çocuğun tepkiler bitiriyor beni. Kanka A'yı denedik olmadı. Mid'i denedik olmadı. B'ye bir anda patlarsak maybe.
Zorlamayalım o zaman. B girelim.
Evet hadi go.
Aman. Ha, bana bir işlem bir küfür eder misin? Kendime gelin.
Ben var ya senin ta...
Vay yeter yeter.
Burası iş görür.
Göt. Gir lan sayda.
Arka geldi. Ne olur pikle.
Heaven smoke alayım.
Kanka Oha lama aldı ya.
Heaven smoke alayım. Heaven'a gösterme.
Geldi Jet, bir tane daha var. Cypher orada. 47.
Tam burası.
Jet ile. Allah Seyit.
Şerefsizler ya.
Bir düşman kaldı.
Tavanda ışınlayıcı hazır.
Nice oğlum Enes. Nice oğlum ya.
Bak gördün mü, bana küfür ettiniz, entry'yi ben aldım.
Eyvallah kuzen. <laughs> Helal kanka.
Hele benim klipleri izlesiniz. Tam ya yeter, tam o kadar. Oyun başlayınca.
Ve son.
Odin mi?
Odin çekmiş.
Omun bir can, Omun bir can, Omun bir can. Seçeceğim ver. Omun bir can.
Mal ya. Bim, ya bim ne ya? <laughs> Mid'den 50 kere pikliyor kanka.
Ya Jet, eben var mı? <laughs>
Abi oğlum.
Kanka bu adam Allah belanı versin var ya, orası
Tuzağım yok edildi.
Beni almasın, beni almasın.
Aldı.
Bir düşman kaldı.
İyi eğlenceler.
Hile bu arada. Bence adam AFK.
30 saniyelik iş.
Ne ya?
Ne ya?
Ya ben niye tek...
Çekilin yolumdan.
Birini aldım.
Mid'deydi la o.
Ya körken vuruyor bak bacısını.
Hadi kısa bir mola.
Sakin ol.
Ya kanka.
Oğlum mouse taktım. Böyle bir şey yok.
Ya yediğim vuruş. Arka.
Nerede lan adam?
Aa.
Adam hile bu arada. Seç. Mal mısın, nereye bakın?
Sağın, sağın.
Arka arka. Smoke attım yere.
Kulaklığı ters mi taktın?
Zaman oynarsın.
Kulaklığın biri çıkık kanka dur.
Ah la. Sana kulaklık alacağım. Param olsun. Çözdü galiba. Ananı çözdü ki.
Kendi attığı volu unuttu yani, işin kötü yanı o.
Bu kadar da olmaz amına koyayım.
<laughs>
Yani bu kadar.
Bekle, bekle.
Ben vuracağım.
Arkadaşlar
Kanka bit geliyor.
Dön dön seç gel dön Spike al.
Piklesene ben.
Spike Spike Spike.
Sığın var.
Bir düşman kaldı.
O da burada kanka.
Nerede bu?
Main'dedir kanka. Yılın ilk F2'ni de attım.
Yani adam kanka A'da gidiyorsunuz adamın üstüne rushlıyorsunuz ya.
Sus lan! Dedim mi lan sana?
Kanka bu çocuğun mentali çok bozuk ve gerçekten yani karşı takımın en kötü oyuncusunun iyisinden kötü kanka. Bu nasıl bir cümle oldu anladınız?
Çak. Smoke iç kanka.
Ultim hazır.
Nice oğlum.
Neyse en azından trade aldık.
Ölü sayılır.
Hala peşinizde.
Kanka NT ya.
Savunucular kazandı.